Evet, rasyonel sayılarda bölme işlemi nasıl yapılır bir görelim bakalım. Arkadaşlar iki rasyonel sayı bölünürken birinci aynen yazılır. İkinciyi ters çevirirsiniz arkadaşlar ve çarpma işlemi yaparsınız. Bakın, A bölü B rasyonel sayısıyla C bölü D rasyonel sayısını bölerken bu A bölü B'ye aynı şekilde yazıyorsunuz. C bölü D'yi ters çeviriyorsunuz arkadaşlar. D bölü C yapıp artık çarpma işlemi yapıyorsunuz. Tabi bu gösterim bazen şöyle de olabilir. A bölü B bölü C bölü D şeklinde de olabiliyor. Burada yine eşittirin karşısındaki kesir çizgisini iyice bir karaladıktan sonra ne oluyor arkadaşlar? A bölü B'yi C bölü D'ye böleceksiniz. Yani birinci aynen yazılacak ve ikincisi C bölü D'yi ters çevireceksiniz. D bölü C yapıp artık çarpma işlemi yapacaksınız. Örneğimizi inceleyelim. 2 bölü 5 ile 3 bölü 10'u bölerken arkadaşlar bu benim birinci rasyonel sayım. Birinci rasyonel sayıyı hiç karışmıyorum. Aynen yazıyorum. İkinci rasyonel sayı 3 bölü 10'du. Bunu ters çeviriyorum arkadaşlar ve çarpıyorum. 10 bölü 3 deyip çarpıyorum. Yalnız çarpma yapmadan önce bir sadeleştirme varsa ona bakıyorum. 2 ile 3 sadeleşmiyor. 5 ile 10'a baktığımızda ikisi de 5'in katı olduğu için sadeleşir. 5'i 5'e böldüğümüzde 1 sonucunu buluruz. 10'u 5'e böldüğümüzde de 2 sonucunu buluruz. Yerine yazdığımızda 2 kere 2 4, 1 kere 3 3 olur arkadaşlar. Eksi 4 bölü 15'i böleceğim 8 bölü 5'e. Ne yapıyorum? Birinci rasyonel sayıyı aynen yazıyorum. Eksi 4 bölü 15. Bölme işlemini arkadaşlar çarpmaya dönüştüreceğim ama ne yaptıktan sonra? Şunu ters çevirdikten sonra 8 bölü 5'i 5 bölü 8 yapıyorum ve çarpmaya dönüştürüyorum. Sadeleştirme var mı? Evet, iki tarafta da var. X'de 5'in katı bunlar. 5'i 5'e böldüm 1. 15'i 5'e böldüm 3. 4'ü 4'e böldüm 1. 8'i 4'e böldüm 2. Kalan sayıları çarpıyorum. Eksi 1 ile 1'i çarptığımızda eksi 1. 3 kere 2 de 6 olur. Eğer karşımıza arkadaşlar tam sayılı kesirler çıktığı zaman ne yapıyoruz? Tam sayılı kesir bileşik kesire dönüştürüyoruz. 2 kere 1 2, 1 daha 3, 3 bölü 2 şeklinde yazdım. Bölü eksi 5 bölü 9. Bu şekilde rasyonel sayı yaptıktan sonra arkadaşlar birinci rasyonel sayı aynen yazılır. 3 bölü 2. İkincisini ters çeviriyorum. Eksi 5 bölü 9'u 9 bölü 5 yapıyorum. Yalnız eksisini unutmayalım. Ve bakıyorum sadeleşme var mı? Yok. Çarpıyorum direkt. 3 ile eksi 9'u çarptığımda eksi 27. 5 kere 2 ise 10 oluyor.
Herhangi bir tam sayıyı rasyonel sayıya böldüğümüzde arkadaşlar yapmamız gereken şunu bir altına yazdık. Birinciyi aynen yazıyoruz. 6 bölü 1 çarpı ne yapacağım arkadaşlar? Şu ikincisini ters çevireceğim. 2 bölü 5'i 5 bölü 2 şeklinde yazıyorum. Ve çarpma yapacağım. Çarpma yapmadan önce sadeleştirme var mı yok mu diye bir bakıyorum. 6 ile 2 ikisi de 2'nin katı. 2'ye böldüm 1. 6'yı 2'ye böldüm 3. Şimdi de sayılarımı çarpıyorum arkadaşlar. 3 kere 5 15. 1 kere 1 1. Yazmaya da gerek yok. Herhangi bir rasyonel sayıyı bu sefer ne yapıyorum arkadaşlar? Tam bir sayıya bölüyorum. Yine altına bir gizli bir 1 yazdıktan sonra ne yapıyorum? Birinci aynen yazılır. 3 bölü 10 çarpı, şimdi bölmeyi çarpmaya dönüştürdüm. Şimdi ne yapmam lazım? Bunu ters çevireceğim. 9 bölü 1'i 1 bölü 9 olarak yazıyorum. Buradan sadeleştirme var mı? Evet, şu 3 ile 9 ikisi de 3'ün katı. 3'ü 3'e bölüyorum 1. 9'u 3'e bölüyorum 3. 1 kere 1 1. 10 kere 3 30 olacaktır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 0'ı herhangi bir rasyonel sayıya böleceğiz. 0'ın altına 1 yazdık. 0 bölü 1 aynen yazıldı. Çarpı 2 bölü 3'ü ters çevirelim. 3 bölü 2 şeklinde. Şimdi çarpmamı yapıyorum. 0 ile 3'ü çarptık 0, 2. 0'ı da 2'ye böldüğümüzde 0 olur. Ne oldu arkadaşlar? 0'ın bir rasyonel sayıya bölümü yine 0 olur. Peki 4 bölü 5'i 0'a bölelim. 4 bölü 5'i aynen yazdım. Bunun altına 1 yazdım. 0 bölü 1'i ters çevirdim. 1 bölü 0 deyip artık çarpıyorum. 4 kere 1 4. 5 kere 0 0. Arkadaşlar bir sayının 0'a bölümü neydi? Tanımsızdı. O halde bir rasyonel sayının 0'a bölümü de yine tanımsız olacaktır. Buraya baktığımızda 3 bölü 5'i 1'e bölüyoruz. 1 yazdık. 3 bölü 5'i aynen yazdım. Çarpı, bölmeyi çarpmaya dönüştürdüm. Bunu ters çeviriyorum. Yine 1 bölü 1. Ne oldu? 3 kere 1 3, 5 kere 1 5. Sayı değişmedi arkadaşlar. Yani bir rasyonel sayının 1'e bölümü yine kendisine eşit oluyor. Bu sefer bir rasyonel sayıyı eksi 1'e bölelim. Bakalım ne oluyor. 2 bölü 9'u aynen yazdım. Altına 1 yazdık. Eksi 1 bölü 1'i ters çeviriyorum. 1 bölü eksi 1 oluyor. Çarpmamı yapalım. 2 kere 1 2. 9 kere eksi 1 eksi 9. Ne oldu arkadaşlar? Baktığınızda 2 bölü 9 iken eksi 2 bölü 9 oldu. Sayı aynı ama ters işaretli. Bir rasyonel sayıyı arkadaşlar eksi 1'e böldüğümüz zaman sayının ters işaretlisini elde ederim.
Ve son olarak 1'i 2 bölü 3'e böleceğim arkadaşlar. Birinci sayıyı aynen yazdım. Çarpı. İkinciyi ters çeviriyorum bölme yaparken. 3 bölü 2 yazdım. 1 kere 3 bölü 2 zaten yine 3 bölü 2'dir. Sonuç ne oldu arkadaşlar? 1'in herhangi bir rasyonel sayıya bölümü ne yapıyor? Rasyonel sayının çarpma işlemine göre tersini veriyor. Yani 2 bölü ise 3 bölü 2 oluyor. Tabii bunu bu şekilde de gösterilebiliyor bazen. 1 bölü mesela şöyle diyelim 2 bölü 3. 1'i 2 bölü 3'e böleceksiniz. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Birinci aynen yazdınız. İkinciyi ters çevirdiniz. Çarpınca 3 bölü 2'yi elde ediyorsunuz. Sayımız 2 bölü 3 iken 3 bölü 2 oluyor.